İstəmirəm qoşulmağına.
7 yıl sonra kızının sesini ilk defa duydun sen de, o da garip.
Şimdi yenge bu iş iddiaya bindi mi? Bu iş iddiaya bindiği için sen madem abimi seviyordun, sen Azerbaycan'dan niye iki tane kadın getirdin?
Hı.
Ben evde gördüm kameradan.
Ne?
Niye kadın getirdin yenge?
Ne amaçla getirdi?
Ne amaçla getirdin? Sen ne amaçla getirdin yenge? Madem dürüsttün, abimi seviyordun. Neden getirdin sen Azerbaycan'dan iki tane?
Sen de mi bu işin içindeydin Sevda?
Dur, dur bak, dur.
Sen de mi bu işin içindeydin?
Ben bunu videodan gördüm hanımefendi. Video çattan gördük. Çattan konuştuk.
Cevap verir misin?
Evde iki tane bayan. Evde iki tane bayan.
He, ay sağ ol.
Evde iki tane bayan. He? Ben bunu gördüm hanımefendi.
Zafer de bu işi yapıyor.
Ya sen dedin ya, sen dedin geleceğim ben kardeşimi kurtaracağım, altın araba alacağım.
İsterseniz size atabilirim. Atabilirim size isterseniz.
Halal olsun Zafer sana.
Hayır hayır hayır, öyle bir amacım yok.
Sevda.
Öyle bir amacım yok benim.
Halal olsun sana ya, gayretine, namusuna halal olsun ya, senin vicdanına halal olsun.
Hayır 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 hanımefendi.
Haram olsun sana elimle yedirttiğim çöreğini.
Sevda.
Hayır hayır hanımefendi.
Sevda.
Hadi hadi.
Hayır hayır, bana hiçbir
Al sesi al.
Hadi onları
şey.
Sesi al.
yersen sen yersen.
Kendimi keseceğim. Sesi al.
Tamam mı? Hadi.
Sesi al. Duydun mu sana ne dedi? Sen Azerbaycan'dan 2 tane kadın getirmişsin.
Aha.
Sen de mi bu olayın?
Kardeşine dedin mi 9 milyar kimden aldın?
Sen de mi bu olayın?
Dedin mi?
Sevda bana bak. Sen de mi bu olayın içindesin?
Bak şimdi sana söyleyeceğim.
Sen de mi bu olayın içindesin?
Aha bak ben de olayın içindeyim.
Söyle. Azerbaycan'dan 2 tane kadın getirmişsin.
Bak nasıl oldu değil mi?
Söyle.
Ola utansın ölsün orada.
Sen bu işi biliyormuşsun.
Sadi koşulsun o zaman, Sadi Sadi. Tamam mı?
Kardeşim iki...
Sadi koşulsun. Bak bunu her şey zibilini çıkartacağım Selim. Kardeşine arkalanıp hiç vakit oradan şey yapma.
Sevda bir dakika susar mısın? Fulya'cığım bence koca dönseydi bunları konuşmayacaktı. Öfkesiyle, hırsıyla bunları ifşa etti. Kendisi de bu işin içinde.
Sen de işin içindesin.
Ben mi?
Evet.
Ben işin içinde değilim.
İşin
Tabii tabii.
Bak nasıldı.
için 2 tane Azerbaycan'dan, dinle beni.
Bak nasıl olur.
Eğer kocan sana dönseydi Sevda
Azerbaycan'dan 2 tane kadın getirmişsin.
Evet,
susup oturacaktı.
Niye getirdin?
9 milyar birinden para aldı. Dəqiqə başı adam kapıma geldi. Kızını da götüreceğim, seni de götüreceğim diyen de mən de Azərbaycana məni yolladı.
Asla.
Bak kendi dinləyir, qəşəngcə dinləyir oradan.
Kardeşim 2 tane kadını niye getirdin Azerbaycan'dan?
Getirdim onun parasını yerine verdim.
Ay ama onun için getirmişsiniz Sevda Hanım.
Sen de bu işin
Yani
Adamdan para da para aldı, para aldı.
içindeymişsin.
hanımefendi bağırarak kendinizi savunmayın. Siz de yapmışsınız bu işin içindesiniz.
Ben savunmuram, doğruyu söylüyorum.
O zaman şunu kabul edin. Ben de yaptım, kadını getirdim, parasını.
Yaptırdı, bana da yaptırdı.
Ha tamam, bunu kabul edin o zaman.
Şimdi de onunla qoşulub onunla, ben eve bırakmıram diye onunla yapır.
Bakın bunu kabul ederseniz daha kolay çözüm buluruz.
Tabii. Koca dönseydi susup oturacaktı.
O zaman siz de yaptınız.
Zorla yaptın yani. Zorla mı yaptırdı?
Evet, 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 birinden bana 200 dolar para aldı,
Ha? Zorla yaptırdı.
Hayır, kocayı kaybetmemek için yaptı.
beni yola saldı, elinden yola saldı. Hele bir tane de kadın ben gelineten evin içinde kaldı. Niye sakladı benim kızımın yanında o karıyı?
Sevda kaç yıldır bu işi biliyorsun?
Ben mi?
Hı.
Elə gələndən bilirəm.
Kaç yıl?
16 ildir də bilirəm.
16 yıldır bu işi.
Evet, 16 ildir də bilirəm.
16 yıldır sen de ona yardımcı mı oluyordun?
Evet, evet, 16 ildir də bilirəm.
Sen de yardımcı oluyordun zaman zaman.
Ben ona yardımcı olmurdum. Həmişə də böyle bax bu əzabı çəkirdim.
Hayır, Azerbaycan'dan kadın getirmişsin ama.
Sevda bir şey sorabilir miyim?
Ben Azerbaycan'dan iki tane karın getirmişim. O adam benim üzerime geldi. Bak karışsın, arasın, söylesin.
Bir dakika, Fulya bize 15 yıllık evliyim demedi mi? Bir dakika.
Evet.
Bak 15 illik evliyim.
15 yıllık evliyim. O zaman sen de bu adamla ya bu yolla tanışıp evlendin ya da evlendiğin günden beri bu adamla
Hayır.
Biliyor.
aynı yolda yürüyorsun.
Biliyor.
Beni bir tane karı yetti buna ver. Söylesin.
Ya resmen bak bir zincirin siz böyle bu
Söylesin kendi.
Görüyorsun.
sarmal şimdi çözülüyor.
Burada mağdur bir kadınken
Ama orada ben bir tane para yemişemse desin. Ne pazarlık eliyipse onu yemişim.
Tamam ama sen de bu işin içindesin.
ama sen buraya mağdur, kocası tarafından mağdur edilmiş bir kadın diye geliyorsun. Bizim aklımızda her şeyle 3 gündür 5 gündür dalga geçiyorsun ve kendin bu işlerin içindesin.
Ya ben dedim belki insandı.
Ayıp ama.
O kadını bırakırım dedi, bırakmıram dedi.
Ayıp.
Ben de ona göre kaldırdım.
Sevda sen
Ama Sevda Hanım.
Ben zaten ona gelmiştim.
aslında başka bir kadına kıskançlığından dolayı
Aynen,
Evet.
buraya geldin.
aynen öyle. Koca öfkesinden.
Olay bak ne umdun?
Kıskançlık değil.
Allah böyle şaşırtır işte.
Kıskanç değil. Benim boynumdan kemik kırıldı. Bu saatte benim karnımda patlak var.
Sevda buraya başvuru yapma nedeni.
Ona göre doktora gideceğim.
Sevda abla sen buraya niye başvuru yaptın?
Ona göre geldim.
Sen bu programa niye başvuru yaptın?
Ben ondan kurtarım diye.
Benim kocam, dur. Benim kocam beni aldattı.
Evet. Evet.
Gülnara isimli bir kadına gitti.
Evet.
Evime misafir getirdiği kadına ilişki.
Evet. Misafir diye getirdi.
Evet.
Daha sonra bu kadına ev açtı.
Evet.
Ben çok mağdurum. Bu kadın çıktı bir anda ortaya.
Evet.
Beni ya boşayın ya da beni eşimle kavuşturun diye geldin.
Elə boş ayında geçsin.
Ama Allah böyle şaşırtır işte.
Ay bak,
Sen de
Olay öyle değil işte.
aynen.
tamam sen de bu işin içindeymişsin meğersem.
Ben para almırdım ki. Ben kimseden para
Ama
Orası
almırdım.
Fark etmez.
şüpheli.
Bir dakika para bir
Orası şüpheli.
Söylesinler, qoşulsun, hepsi bağlıca qoşulsun, görüm kimden ben para almışam.
şey söyleyeceğim. Bir şeyin sadece şeyi para almak değildi. Siz orada insanların mağdur edilmesine göz yumuyorsunuz. Paralarını alıyor kocanız.
Ben ondan haberim yok ki. O gedib 60 milyar
Ya ona gerek yok. Onun öncesinde bir
Bir
kaptırıp ben ne kaymadım.
sürü insan var ve bir şekilde bakın evinize bir sürü kadın gelmiş.
şey söyleyeyim mi?
Bu gelen kadın da kocanızla gitmiş. Bunun olana kadar bir sürü insanı mağdur etmişsiniz siz.
Söylesin Allah'ı varsa gör ne kadar davğa gedib bizim evde.
Ve dolandırıcılık olmuş bir şekilde.
Bir şey söyleyeyim Sevdacığım. Bak burada vicdandan, ahlaktan, ağlamadan, sızlamadan bahsediyorsun. Bir suça göz yummak da en az o suçu işlemek kadar önemlidir.
Aynen öyle.
Sen kocanın suçlarına göz yumduysan sen de en az onun kadar suçlusun.
Aynen öyledir. Doğru suçluyum.
sen sırf Gülnara'yı kıskandığın için
Tabii
Ben onu
aslında
canım.
kıskanma. Onun
Koca ona geri
buraya geldin.
neyini kıskanırım? Bir baksana kadına benzir mi?
dönseydi
Onun neyini kıskanacağım?
Deme şimdi hem cinsinle öyle konuşma.
İyi ki de çıkmışam soyadımı, adımı orada görmüşüm.
Hem cinsini. Sevda sen belli ki hala kocanı çok seviyorsun. Ben anladım onu.
Sevmirəm.
Tamam şimdi sevmiyorsun ama sen bayağı seviyorsun zaten.
Sevmirəm.
artık menfaat birliği mi, sevgi
Zaten sen onu
Ya bir baba.
mi?
Gülnara'yı kıskandığın için buraya geldin.
Kıskanmam, kocamı kıskanırdım, yalan değil. Sevirdim, kıskanırdım. Məni desin, ne, bak Zafer'dir, duyur.
Ama herkesin foyası ortaya çıktı.
Heç birinə əzdimədi, heç birinə əzdimədi.
Əzdimədi məni. Onun üçün sevirdim. Dolanaq deyə sevirdim. İnsan olaq deyə sevinirdim.
Selim hattaymış.
Get.
Aşık olduğun kocan hatta.
Aha, Allah uzaq olsun. Çok uzaq olsun valla.
Selim Bey.
Milleti hepsini...
Şirket ortağın hattaymış.
Ay sağ ol. Doğru.
Selim Bey.
Efendim?
Halal olsun sana.
Alo buyurun.
Bugün kibarsınız.
Hı-hı. Kardeşi gelip para xərcləyir.
Alo.
Selim Bey.
Buyurun.
Sevda Hanım da galiba sizin bu yasa dışı, illegal böyle bu olaylarınızdan haberi varmış ki burada zaten ifşa etti, itiraf etti. Hatta Azerbaycan'dan iki tane kadın getirmiş ama siz zorladığınız için aslında getirmiş. Ben bir kuruş bile para almadım diyor. Anladığım kadarıyla hani karınız, siz, herkes bu işi biliyormuş. Şimdi o meseleyi bir tarafa bırakırsam, burada bir mağdur oturuyor, adı Ekber. 65 bin lirasını almışsınız evlendirme vaadiyle.
Kim almış ya? Kim almış?
Siz almışsınız beyefendi. Gülnara Hanım'la.
Nereden almış?
Gülnara Hanım'la.
Karıya kendi, bayanı kendi götürdü, kendi bilezik kuyumcudan kendi aldı.
Tamam.
Parası yetmedi, Mustafa Bey'in arkadaş para verdi ona.
Kardeşim kim tanıştırdı? Bu Ekber Bey'le o kadını kim tanıştırdı? Ha? Size de 6 bin lira para vermiş.
Biz onu tanıdık biri vardı, biz telefon açtık. Kendisi geldi, görüştü, aldı, kuyumcuya gitti.
Hı. Kardeşim 6 bin lira da size para vermiş Ekber.
O sadece uçak bileti parası gelişi gidiş. Onun bir kız çocuğu da vardı, beraber geldi onlar. Ekber Bey bilir. Kız çocuğuna kadar götürdü evine.
Siz bu alanda bayağı profesyonelsiniz galiba. İşte
Kim yapıyor?
Sevda itiraf etti, dinlemiyor musun?
Allah senin cezanı versin, cezanı. Utanmaz. 15 illik karısını gör kime əxlədin, gör. Məni hər şeyə qatdın, qatdın. Ya bu qarılar iki odaya gəlməsin dedikcə sən əlini yuxarı qaldırdın. Kəs səsini sən, kəs səsini. Səsini kəs, orada yerində otur. Səni öldürəcəm, asacağım, kəsəcəm. Bir çocuğuna üzünə cizi yatıb səni sabaha qədər qızın oteldə ağlayır, ağlayır. Baba o söylediğin lafı dinleyip ağlayır. Öyle yere soxum seni var ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.